Değil mi? 3. Havalimanı ile ilgili gerçekten olağanüstü bir çalışma var. 7/24 çalışılıyor. Şu an 30 binin çok üzerinde çalışanımız var. 3000'e yakın ağır iş makinesi çalışıyor ve %68'e gelmiş durumdayız. Bugün itibariyle %68'e geldik. Bu çok önemli bir oran. Gerçekten projede şu an birçok alanda dünya çapında ödüller almaya başladı. Daha proje aşamasında veya inşaat aşamasında. İnşallah bunlar devam edecek. Tabii bizim derdimiz ödül almak değil. Bizim derdimiz dünya sivil havacılığın ağırlık merkezi doğuya doğru kayıyorken ve Türkiye'nin bulunduğu bölgedeyken bundan yararlanmak, bundan yararlanmanın anlamı da şu: ister ülke içerisinde ister uluslararası uçuşlarda bir hub olmamız, bir merkez olmamız, bundan kaynaklı da ülkemize gelir elde edecek bir proje yapmış olmamız. İşte bu proje o anlamda yapıldı. Tabii bu kadar büyük projeyi yaparken de elbette ki en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. En iyisini yapmaya çalıştığımız için de birçok ödüller almaya başladı proje. %68 gibi çok önemli bir mertebeye geldik. Amacımız 29 Ekim 2018. İnşallah Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde birinci fazı olan 90 milyona hizmet edecek olan kısmını açmak ve uçuşları artık oradan yapmak, insanımıza ve dünyaya hizmet etmek artı Türkiye'ye katma değer elde edecek bir projeyi hayata geçirmek. Tabii diğer etapları da yolculuk artışlarına bağlı olarak 2023'e kadar tamamlanacak. Böylece 200 milyon yolcuya hizmet edebilir hale gelecek. Ancak izleyicilerimiz bilir, daha önce sizin aracılığınızla burada Anadolu Ajansı'nda yine editör masasında da paylaşmıştık. Şubat 2017'de ilk uçağı indireceğiz diye. Belki Şubat 2018'de pardon. Belki Şubat 2018'e kalmadan ilk uçağı indireceğiz ama resmi açılışı, hizmet verme anlamındaki açılışı 29 Ekim 2018 olacak inşallah. Tabii Kanal İstanbul takvimini ve tarihini söylediniz. Gerçekten çok büyük bir projeden bahsediyoruz. Çok önemli sondajlardan ve çalışmalardan bahsediyoruz. Bunları etap etap bitirmeden bir sonraki etapa geçme şansımız yok. Tarih deklare etmek de benim de huyum değil eğer yetiştiremeyeceksek, eğer sözümüzde duramayacaksak. AK Parti olarak düşüncemiz de bu. Tutacağımız sözleri veriyoruz, tutamayacağımız sözleri deklare etmiyoruz. Dolayısıyla amacımız bir an önce etapları tamamlayıp, ihale yapıp işe başlamak. Onunla ilgili de önemli bir mesafe kat ettiğimizi ifade etmekte fayda var.
Bu 3. Havalimanı'na Şubat 2018'den önce inecek uçakta olacak mısınız siz?
İnşallah Rabbim nasip ederse herkes olmak ister, ben de olmak isterim.
Peki birinci etap bittiğinde 29 Ekim 2018'de şu anda kullanılan aynı hava güzergahını kullandıklarını bildiğimiz Atatürk Havalimanı ne olacak? Sayın Bakan?
Şimdi tabii <clears throat> Atatürk Havalimanı ile 3. Havalimanı'nın uçuş koridorları ortak. Dolayısıyla izleyicilerimiz bunu bilsinler. 3. Havalimanı açıldığında Atatürk Havalimanı'nın sadece küçük uçaklara, fuaralara gelmek isteyen uçaklara hizmet vermek adına bir uçuşlara yönelik hizmeti olabilecek. Ancak çok çok sınırlı olacak. Bizim amacımız geçmişte de açıkladım. Özellikle oralardaki terminalleri ülkemizin, İstanbul'un hizmetine farklı anlamda nasıl sunabiliriz? Bunlardan biri de fuarcılık hizmeti olabilir dedik. Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önce bu yönde ifadeleri vardı. Kendileriyle Sayın Başbakanımızla da istişare ettiğimizde özellikle Atatürk Havalimanı gibi çok geniş bir alanın İstanbul'a nefes aldıracak şekilde dizayn edilmesi ve gelecekte böyle bir fonksiyon yüklenmesi yönünde bir irade var. İnşallah bu irade çerçevesinde de Atatürk Havalimanı ağırlıklı olarak İstanbul'a nefes aldıracak bir alan olacak. Bu çok önemli. Bence izleyicilerimizin en çok merak ettiği kısmı bu. Yoksa havacılar biliyorlar ki 3. Havalimanı 200 milyona hizmet ettikten sonra Atatürk Havalimanı'na ihtiyaç olmayacak o anlamda.
İhtiyaç yok.